Bütün bu karışıklıklar da ümmeti Muhammed'in hala borsa değeri olduğunu gösteriyor. Şu üzerinde yaşadığımız dünyada tespit edilebilmiş 4200 din var. 4200 din tespit edilebilmiş. Sadece Hindistan'da 720 din var. Bu ne demek kardeşler? Bu ümmetin, yani Allah diyenlerin, Muhammedur Resulullah diyenlerin rekabet etmesi gereken 4199 borsacı çırağı var. Hepsinin üzerinden müşteri kapmak zorundasın. Bir kişiyi 4199 kişi kovalarda o adamın huzuru olur mu? Rahat uyur mu o adam? Bütün batıl senin karşında. Her an her çeşit birleşiyorlar sana karşı. Hepsi şeytanın ümmeti çünkü. Sen teksin. Muhammedur Resulullah diyorsun. Allahu Ekber diyorsun. O ise fareyi kaldırıyor, bu benim putum diyor. İneğin yanından geçerken saygı duruşu yapıyor. Hadi insanlarla oturdun kalktın, ineğin önünde secde edene ne anlatacaksın? Öyle zor bir borsan var senin. Fareye tapınan insanlar var ve 5 kişi 10 kişi değiller bu dünyada. Kazanıyor, kazanıyor, kazandığını peynir alıp fareye veriyor. Ve mutlu oluyor. Şükürler olsun farem çok besli, 20 kilo oldu diyor. Bu dünyada sen ticaret yapacaksın, şeytanın elinden değer kazanıp Allah'ın cennetine koymaya çalışacaksın. Ümmeti Muhammed omuzlarında fareye tapınanları bile dert olarak taşıyan bir ümmettir.